Herkese merhabalar. Karşınızda Xigmatek Tauro M Plus yedi yüz watt. Hemen uzatmadan özelliklerini sizinle paylaşacağım ki sıkıcı bir video olmasın. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Güç kaynağının çıkış değeri üç nokta üç, beş ve on iki volt değerlerine sahip. beş yüz ve altı yüz watt modelleri de mevcut. Diğer modelleri de seksen plus ve bronz sertifikalı. Ne yazık ki fanı yüz yirmi milimetre değil, yüz otuz beş milimetre. Standart bir fana sahip olmadığı için bozulduğu zaman yüz otuz beş milimetreyi çok zor bulacaksınız. Hatta ben araştırdım, yüz otuz beş milimetreyi bulamadım. Ama çok dert etmeyin, yüz yirmi milimetre fanı da bir şekilde monte edebilirsiniz. Bir yandan da fanın büyük olması güzel bir avantaj. Hava akışını arttırması ve daha çabuk soğumasını sağlıyor. Yorumlarda herkes çok ses yaptığını iddia etmiş fakat ben öyle bir ses göremedim. Xigmatek Tauro diye bir model daha var ama o M Plus değil. Büyük bir ihtimal sizin aldıklarınız, yani ses yapan tipi M Plus olmayanlarıdır. Zaten firmanın da ses konusunda bir iddiası yok. Sessizlik arıyorsanız başka markalara yönelebilirsiniz. Piyasada sadece güç altında fan açan modeller de mevcut. Full modüler olması ve bu fiyata satılması çok güzel. Bu arada ben dört yüz altmış liraya aldım. Bazı sitelerde altı yüz ve yedi yüz elli fiyat aralığında satılıyor. İçindeki kablolar on sekiz artı on pin anakart power bağlantısı, on iki volt sekiz pin, on iki volt dört artı dört pin bağlantı kablosu, P C I altı nokta iki, P C I altı nokta iki pin bağlantı kablosu iki adet, üç adet ikişerliden SATA kablosu ve iki tane eski power girişi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.